Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu çocuk oyundaki Backrooms'a nasıl gidilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, siz abone olursanız tamam, gösteriyorum. Arkadaşlar, Allah. Arkadaşlar, <clears throat> biz buraya düştüğümüz için bir tane böyle bir tane Backrooms'a gitme. Bugün size arkadaşlar en sondaki Backrooms'a gitme taktiğini göstereceğim. En sondaki arkadaşlar, artık o eski taktikleri denemeyin. Yanlış abi, yanlış. Bakın, şöyle gitmek yok bakın. Yüksek yerde şöyle yok. Hayır arkadaşlar. Artık o yok. Gerisini göstereceğim size. En sondakini göstereceğim. Arkadaşlar, hatta bu en kolay olarak arkadaşlar. Öncelikle şöyle yüksek şuraya çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle getiriyorsunuz. Bakın şimdi. Allah. Arkadaşlar, şarj lazım, tamam. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, ilk önce şöyle geçeceksiniz. Geçmeniz lazım. Sonra böyle üstüne çıkıp şöyle ağacı zıplayın. Ondan sonra bir tane böyle dört bloklu bir yer var. Şuraya böyle ortasına zıplayın. Şunu ortasına koymaya çalışın. Tamam mı? Ortaya koymaya çalışacaksınız. Dur, ben koyamadım. Ben bunu koyayım. Geliyorum. Hatta arkadaşlar göstereyim. Böyle de daha kolay da çıkabiliyoruz herhalde. Bakayım. Bakayım. Yok arkadaşlar, böyle çıkmayın. Şöyle çıkın. Ağaca çıkın. Ağaçtan şöyle gidin. Arkadaşlar, ben bunu bir koyayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, ben koydum. Şimdi arkadaşlar, ilk önce şöyle göbek dalışı yapıp sonra böyle dalmanız gerek. Allah. Yanlış yaptık arkadaşlar, durun. Ben size göstereyim, düzelteyim. Tekrar çıkalım. Şöyle arkadaşlar, tekrar çıkacağız. Yanlışlıkla yani yanlışlıkla yanlış yaptık. Yani hızlı yapmamız gerekmiş. Şöyle arkadaşlar, şöyle ben çıkayım. Heh, şöyle çık. Allah düşmesin. Tamam arkadaşlar, şöyle göbek dalışı yaptıktan sonra şöyle dalacağınızda evet, Backrooms'a gidiyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Backrooms'sunuz. Bakın, asıl bak en kolayı bu arkadaşlar. Ben size gösterdim. Bilmeyenler için söyledim arkadaşlar. Aslında kolay. Bakın, bunlar da böyle bu şeyler arkadaşlar böyle yolu gösteriyor bize. Ben bu yoldan gideceğim. Tamam, bu yoldan gidelim arkadaşlar. Çıkış neresi işte bu? Backrooms. Aha arkadaşlar, bakın. Çıkış burası. Burası arkadaşlar çıkış herhalde. Çıkış. Başka yer olabilir.
Fluid krem.
Başlarım reklamına. Evet arkadaşlar, geliyorsunuz. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Şuradan yukarıdan geliyorsunuz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sevdiyseniz beğenin arkadaşlar. Arkadaşlar, benimki gibi yapmanız lazım. Ha, öyle hata yapmayın siz de. Tamam, bir kere arkadaşlar. Öyle yapmanız gerekiyor. Bakın şöyle, ben şöyle göstereyim size. Böyle şöyle. Böyle yapacaksınız. Sonra hop böyle zıplayacaksınız arkadaşlar. Hadi görüşürüz.